Gitti, gitti, gitti. İşte güneştir, aydır, Samanyolu galaksiden çıktık, başka galaksiler gittik, gittik, gittik. Sonra boşluk var ama boşluk ne demek? Onun bir sınırı yoksa ne demek? Aklın alamadığı bir şey var. Bir yerden sonra akıl almıyor. Dolayısıyla bu kainatın sonrasını da almayan akıl Allah'ın zatını alamıyor. Anlayamıyor. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin diyor, işlerini düşünün diyor. Yani yarattığını, kudret tecellilerine bakınız, onları düşününüz. Allah hakkında dolayısıyla insan ancak arif olabilir. Yani o yaptığı işleri görüp oradaki Allah'ın hikmetini gördükçe ancak o konuda derinleşebilir insan. Allah'ın zatı hakkında aklımızın ereceği bir alan değil. Yani orası leyse kemislihi şeyün. Aklımıza ne gelse diyoruz ki öyle değil. Çünkü şunun gibi mi? Değil. Peki nasıl? Bilemiyoruz. Şimdi bu bilim yapmaya engel mi? Hayır. Allah'ın yarattıklarını düşünün diyor zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kainatı düşün. Allah'ın kainata koyduğu kanunları düşün. Onları bulmaya çalış. Zaten bir Allah'ın varlığını kainatta kanunların olması zaten gösteriyor. Bir de bu kanunlara baktığınız zaman aslında bir hedeflilik de görüyorsunuz. Hatta bu ateist olan insanlar bile bir gaye arıyorlar. Yani bir tıp doktoru insan vücuduna baktı. Şimdi bu ateist mantıkla, evrimci mantıkla bakınca aslında çok çam deviriyor insanlar. Daha ben talebeyken 1970'lerde girdim ben tıp fakültesine. Şu şu organlar gereksiz deniyordu. Ya deniyor ki apendix, hani hastalanınca apandisit oluyor ya, bu gereksiz deniyordu. Sonra ortaya çıktı ki apendix gereksiz bir şey değil. Yani o sindirim sisteminde ortada bu kalın bağırsak, ince bağırsağın bitip kalın bağırsağın başladığı noktada orada bir şey, orada lenf bezleri var, orada bir karakol mikroplara karşı mücadele ediyor. Gereksiz bir şey değil. Bademcikler için mesela kolayca alınıyordu. Ha şimdi deniyor ki hayır, yani bu da gerekli bir şey. Hatta 1900'lü yıllarda bir şahıs böyle 95 kadar mı gereksiz şey bulmuş aklınca. Bu diyor hani evrimle güya bir şeyler oluşuyormuş. Bu diyor önceki atalarımızdan kalma gereksiz kalıntı. Timus'a gereksiz diyormuş adam. Ya Timus'a, yani şimdiki bir tıp talebesinde ki timus gereksiz bir organ, kahkahayla güler. Der ki ya kargalara anlat, onlar gülsün. Timus gereksiz olur mu ya? Bu T lenfositlerin olgunlaşması için gerekli bir şey bu. İmmünite için, yani bağışıklık için. Şimdi Aslında ateist mantıkla bakıldığı zaman diyorsun ki bu gereksiz. Bu herhalde yanlış. Bu körlemesini saçmalıyorsun. Bilimde ilerledikçe diyorsun ki yok ya diyorsun, hiç gereksiz bir şey yokmuş insan vücudunda. Kainatta da hiç gereksiz bir şey yokmuş. Her şeyin bir kanunu var, bir hedefi var, bir de her şey yerli yerinde. Yanlış bir şey yok, her şey doğru. Aslında iman etmiş bir insan daha doğru bilim yapabiliyor. Yani şu anda ben zannetmiyorum tıp fakültelerinde şu organ gereksizdir diye okuttuklarını. Ama 1990'larda bir 95 kadar organa şu gereksiz, bu gereksiz, bu bilmem maymundan gelirken işte olurken olan kalıntı falan filan demişler. Ha sonra ortaya çıkıyor ki ya hepsi saçma, hiçbiri de doğru değil, hiçbiri de gereksiz değilmiş meğer. İnsan vücudunda gereksiz bir şey yok. Bir de her şey en güzel yerinde ve gayelilik var. Ve güzel her şey olduğu yer. Hikmete uygun. Bilim aslında böyle yapılıyor. Peki bilim ile, bilim kainattaki kanunları keşfediyor. Allah'ın koyduğu kanunları. Peki mucize nedir? Şimdi insan bir Allah'ın kudret eseri olan mucize olaylar var. İnsan nasıl hikmet nazarıyla baksa hayran olur. Yani kainatın güzelliğine baksın insan. Sadece gökyüzüne baksın. Ne kadar güzel olduğunu görür. Ha, o konuda astronomi bilimi, işte fizyoloji, fizik biliminde, kozmoloji biliminde ne kadar derinleşse kainattaki Allah'ın kudretini o kadar iyi görür. İnsan vücuduna baksa bir insan, yani bir tıp adamı şöyle Allah adına baksa, yani Allah ne kadar güzel yaratmış diye ne muhteşem şeyler görür. Allah'a olan imanı artar. Allah'ın kudretini görür. Ama bunlar hep Allah'ın kudretini görüyoruz. Peki bundan ne çıkar? Ayetlere baktığın zaman, göklere baktığın zaman da Allah'ın varlığına delil çıkıyor. Kainattaki insan vücudundaki Allah'ın kudret eserlerine bakıyorsun. Şimdi ayet-i kerimede ne buyruluyor? Bismillah. Senurihim ayatine fil afaqi ve fi enfusihim. Onları afakta ve nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum ennehul hakku. Ta ki şu ortaya çıkacak ki o haktır. Şimdi ayetlere bakıyoruz. Kainatta ve insanların nefislerinde Allah'ın kudret eserlerini görüyoruz. Yani bir çocuğun mesela tek hücre işte zigot oluştu. Sperm yumurta birleşti, zigot oluştu. Geliyor anne rahmine gömülüyor.
Bu tüplerde oluşuyor. Sonra geliyor anne rahmine bir haftalıkken anne rahmi de hazırlanıyor ona. Oraya gömülüyor. Sonra bakıyorsun o hücre bölünmeye başlıyor. Bölünmeye başladıktan sonra her bir hücrenin aslında DNA'sı aynı. Ama o DNA'nın değişik bölümü o hücre tarafından işleniyor. İşleme konuyor. Yani karaciğer hücresi DNA kitaplığında başka bir bölümü alıp onunla çalışıyor. Göz hücresi başka bir bölümü kullanıyor. Derideki hücre başka bir bölümü kullanıyor. Kalpteki hücre başka bir bölümü kullanıyor. Her hücre aslında hepsinde aynı kitaplık var. DNA aynı. Ama bundan bazı bölümü açıyor ve deniyor ki bir hücrede 3 milyar kod var. 3 harfli ve yazı var hücrenin her birinde. 3 bazdan oluşan kelimeler var. 4 tane bazdan, 3 bazdan bir kelime oluşuyor. Bu şekilde DNA'lar ortaya çıkıyor. DNA diyorum. Bir kodlar ortaya çıkıyor. Bu kodlara uygun olarak amino asitler üretiliyor. 64 varyasyonu var. Bu 4 bazın üçlü kombinasyonlarından 64 varyasyon ortaya çıkıyor. Bu 64 varyasyondan 20 kadar amino asit üretiliyor. Bunların 3 tanesi nokta manasına geliyor. Bu amino asit üretiyor vücut. Sonra bu amino asitler peş peşe diziliyor. Sonra katlanıyor kendi üzerinde. Bir gen meydana çıkıyor. 3 boyutlu olduğu zaman bir enzim mesela meydana çıkıyor. Sonra o enzim vücuttaki bir kısım işlevleri hızlandırıyor ya da yavaşlatıyor, durduruyor, hızlandırıyor, hızını daha çok artırıyor. Bu çeşit vazife görüyor o enzimler. Bir kitaplık var her hücre içinde. Bu genlerde sarmal bir şekilde histonlar deniyor. Bir şekilde böyle katlanmış durumda duruyor her bir hücrede. Ve bir hücredeki o DNA'daki bilgi deniyor ki 175 bin sayfa gazete sayfası ya da kitap sayfası. Yani 175 cilt Britannica Ansiklopedisini yerden yukarı kadar koy, tavana çıkar. Herhalde biri 1000 sayfa kadardır bu Britannica Ansiklopedileri. O kadar bilgi var her bir hücrede. Ama her hücre ne hangi organı oluşturmuşsa ona göre bir bölümlerini kullanıyor o kitaplığı.
Şimdi hücreler başlıyor şekillenmeye, çoğalmaya. Sonra çoğaldıktan sonra özelleşiyor. Hangi organı oluşturacaksa ve direkte olmuyor bu iş. Bu aşamalardan geçerek belli bir zaman sonra 3 ay içinde aşağı yukarı bir çocuğun minyatürüne yakın bir şey ortaya çıkıyor. 3 aylık dönemin sonunda organlarıyla vesaire bir şey meydana çıkıyor. Sonra bu 120 günlük olduğu zaman ruh üfleniyor ve bir 7 aylıktan sonra da aşağı yukarı doğduktan sonra çocuk yaşayabiliyor. Hatta 6 aydan sonra da yaşayabiliyor da zor ama 7 aylıktan sonra birçok çocuk yaşıyor. 9 aylık olduğu zaman da artık anne rahminde duramıyor. Hatta bir 15 günden sonra falan durursa zarar görüyor. Doğum zamanı geldikten sonra doğup dünyaya geliyor bir insan yavrusu. Şimdi oradaki işlere baksak çok muhteşem işler var. Ama bunlar kanun içinde oluyor. Allah'ın o bebeğin anne rahmindeki çocuğun gelişimi için koyduğu kanunlara göre işliyor bunlar. Şimdi onlara bakarsan dersin ki bunlar Allah'ın kudret eserleri. Yani anne rahminde o üç karanlık içinde, karın duvarı, rahim, bir de kendi kesesi var. Orada Allahu Teala o hücreden bir insan yetiştiriyor, şekillendiriyor, bir insan yavrusu. Dersin ki bunu ancak Allah yapar. Allah'ın varlığına delildir bu. Peki mucizelerde ne var? Mucizeleri peygamberler gösteriyor. Niye gösteriyor peygamberler mucize? Şimdi her bir çocuğun anne rahminde şekillenip doğması Allah'ın kudretini gösterir. Peki Hazreti Meryem'in rahminde babasız olarak bir çocuk meydana gelmesi. Sonra İsa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeler, İbrahim Aleyhisselam'ın mucizeleri, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleri. Bunlar niye? Ve bunlar bilimle izah edilebilir mi? İşte bunlar bilimle izah edilemez. Neden? Şimdi İsa Aleyhisselam'ın mucizelerine bakalım. İsa Aleyhisselam'ın doğumundan önce ya da şöyle uzatmadan bir şey söyleyeyim. Sonra örnekleyeceğim zaten. Allahu Teala buyuruyor ki Bismillah.
Galet Rabbi enna yekûnü li veledün. Hazreti Meryem diyor ki Rabbim diyor benim nasıl çocuğum olur? Ali İmran suresi 47'den itibaren okuyorum. Velem yemsesni beşer, bana bir beşer bir insan dokunmadı. Yani kadın hani bir erkek dokunmadı, evlenmedim bir şey, ben niye çocuğum olsun? Yani nasıl olur benim çocuğum dedi. Enna yekûnü li, benim nasıl çocuğum olur dedi. Gale dedi ki melek diyor kezaliki böyledir. Allahu yahluku ma yeşâ. Allah ne dilerse yaratır. İzâ kaza emren, Allah bir işe hükmettiği zaman fe innema yekulu lehu kün, ona ol der, fe yekûnu, o da olur. Ve yuallimuhu, ona öğretti, yani öğretecek İsa'ya el kitabe vel hikmete, kitabı ve hikmeti öğretecek ve Tevrat vel İncil, Tevrat ve İncil'i öğretecek. Ve Rasulen, ve bir peygamber olarak ila Beni İsrail, İsrailoğullarına da bir peygamber olacak. Şimdi bakın İsa Aleyhisselam neler yapacak. Kad ci'tüküm bi ayetin min rabbiküm. Ben size Rabbinizden bir ayet getirdim. Şimdi İsa Aleyhisselam niye getiriyor ayeti? Peygamberler mucizeyi niye gösteriyor? Şimdi ben insanlara derim ki ya şu Allah'ın işte anne rahmindeki mesela Allah'ın kudret eserlerini gösterebilirim. Bu neyi gösterir? Benim ancak onlar hakkında bilgim olan bir işte tıp biliminden bir ölçüde okuduğumu gösterir. Astronomiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Derler ki bu adam astronomiyle alakalı bir şeyler okumuş. Fizikle alakalı bir şey göstereyim. Onunla alakalı bir şey olduğunu gösterir. Yani ben o konuda bazı bilgim olduğunu gösterir. Peki ben desem ki yani haşa ben Allah'ın peygamberiyim. Ya millet der ki sen sapıksın nesin der. Niye? Senin bildiğini öbür doktor da biliyor, öbür doktor da biliyor, öbür yani fizik hakkında söylediğini şu fizikçiler senden iyi biliyor. Astronom bilginleri senden iyi biliyor. Sen niye Allah'ın peygamberi olasın? Ben desem ben Allah'ın peygamberiyim. Derler ki delil göster. Bir şey getir. Ha peygamberler, hakiki haşa böyle bir şey benim dediğim yok. Hakiki peygamberler diyorlar ki ben Allah'ın peygamberiyim. İnsanlar bunlara diyor ki kimisi de yalancı peygamberler de diyor. Yani biri çıkıyor da diyor ki ben de Allah'ın peygamberiyim. Ha onlara deniyor ki öyle mi? Hadi bir mucize göster. Mucize nedir? Zaten kainatta ola gelen şeyleri gösterince bu peygamberin mucizesi olur mu? Zaten ola gelen şey. Ya bir bakın anne rahminde çocuk nasıl oluyor? Tamam oluyor da ben de görüyorum, sen de görüyorsun. Ne, senin peygamberliğine niye delil olsun bu? Diyecekler insanlar. Ha İsa Aleyhisselam'ın ya da Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ya da bir başka peygamberlerin mucizeler onların Allah'ın peygamber olduğunu gösteriyor. Diyorlar ki bir mucize getir. Peygamberler kendi gösteremiyor. Allah'tan istiyor. Allah'ın izni ile bir şeyler gösteriyorlar. Ve bu peygamberlerin gösterdiği şeyler Allah'ın tabiata koyduğu kanunlar var ya, o kanunların üstünde bir şey oluyor. Yani o kanunlara aykırı oluyor. O kanunlara aykırı olacak ki mucize olsun. Yani demek istiyor ki bak şu kainata bu kanunları koyan kim? Allah. Ben o kanunları zaten kainata koyan kudrete diyorum ki, o kudret sahibine diyorum ki şu kanunu şu işte işletme. Bana o kanunlar